Kahramanmaraş'ta Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Aday Tanıtım Toplantısı yapıldı. M H P yirmi sekizinci dönem Kahramanmaraş Milletvekili adaylarının tanıtımı için tören düzenlendi. Törende konuşan M H P Kahramanmaraş İl Başkanı Hüseyin Vahit seçim sürecinin başladığını hatırlattı.
Önümüzdeki on dört Mayıs genel seçimlerinin devletimize ve milletimize hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. İnşallah hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili adayları Zuhal Karakoç Dora, Turan Şahin, Ertuğrul Doğan, Ömer Özkan, Aziz Kömürcü, Hüseyin Çiçek, Sermet Yıldız ve Mesut Çakar da birer konuşma yaptı.
Tarımdan sanayisine kadar, yeni alan, savunma alanındaki işbirliği alanının genişletilmesinden tutun, yeni yatırım alanlarının ve teşviklerin üretilmesine kadar pek çok alanda elimizden gelen en büyük gayreti kullanmak üzere bugün buradayız. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin de söylediği gibi Kahramanmaraş Türkiye siyaseti için daima önemli bir şehir olmuştur ve buranın hızlıca yeniden kalkındırılması hepimizin birinci önceliği olacaktır.
İnşallah on dört Mayıs akşamı hem Cumhurbaşkanımızın ilk turda seçildiği hem de Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle alayımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittiği, mecliste de Kahramanmaraş'ımızı güçlü bir şekilde temsil edecek bir vekil sayısına ulaşmayı Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
Biz vatan, millet, bayrak derken ama karşımızdaki ittifak tamamen İngiltere, Yunanistan, Amerika, Fransa, onların dış siyaseti neyse Türkiye'deki aynı siyaseti yapıyorlar. Dün birbirine katil diyenler, birbirini eleştirenler ama altılı artı görünmeyen yedili ittifakla bugün bir araya gelmişlerdir. Vatanını, milletini, bayrağını seven herkesten öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz ve milletvekilliğinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek istiyoruz.
Ve karşınızda gördüğünüz sekiz tane ben de dahil aday arkadaşımızın misyonu çok farklı. Ve sizler bugün bu salonda tarihi bir ana şahitlik ediyorsunuz. on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde Kahramanmaraş'ı yeniden ayağa kaldıracak ekip şu anda karşınızda ve onları görüyorsunuz. Allah Bizlere nasip edecek. Kahramanmaraş'ın yeniden imarını, yeniden ayağa kalkmasını, bir an önce eski günlerine kavuşmasını, kavuşmasında bizler rol alacağız.
on dört Mayıs seçimi tarihi bir seçimdir. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinin dizayn eden, kararını veren, yönetecek kadroyu seçecek bir seçimdir. Bu nedenden dolayı Allah izin verirse ülküdaşlarımız olarak, dava arkadaşları olarak, teşkilat olarak tamamen, tamamen canla başla kısa bir süre var. Bir ay içerisinde bu Maraş'ın altını üstünü getirerek köy köy, taşra taşra, dağ dağ gezerek on dört Mayıs'ta Cumhur İttifakı'nı en büyük çoğunlukla Milliyetçi Hareket Partisi'ni bugüne, bugüne kadar almamış bir oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil kabiliyeti kazandıracağız.
Önümüzdeki seçimlerde birinci hedefimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hiç tartış, hiçbir tartışmaya mahal vermeyecek şekilde ilk turda seçilmesini sağlamaktır. İkinci hedefimiz ise Milliyetçi Hareket Partisi olarak vekil sayımızı en yüksek seviyeye çıkartmak olacaktır.
Önümüzde on dört Mayıs'ta Türkiye Cumhuriyeti bir seçime girecek. Milletvekili seçimlerinde ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci seçimini yapacağız. Önümüzdeki süreçte Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle önce ülkem ve milletim düsturunu şiar edinerek hep birlikte bu mücadelede beraber çalışacağız.
Biz de bu teveccühlere karşılıksız kalmamak anlamında inşallah hepimiz dokunabildiğimiz el kadar, ulaşabildiğimiz her yere gece gündüz demeden çalışarak yardım edeceğiz. Biz Türk milleti yaşamış olduğumuz bu olayda da gördüğümüz üzere önce devletimiz sonra da milletimizin sayesinde el ele vererek bu günleri birlikte atlatacağız. Bu günleri atlatmak, el ele olmak, birlikte yaraları sarmak hepimizin elinde olan bir şey.
Aday tanıtım töreni toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.